Söylemiş baba arıyor beni, Yunus çalmayacak mı dedi.
Evet arkadaşlar, Arif Bey'le şu anda konaktayız.
Yunus çalmayacak galiba demiş. Provalara falan gelmiyor falan.
Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Hı.
Plaklarımı, kasetlerimi imzalıyorlar. Mudurnu'ya geldiler. Slow şehre. Yaşar.
Arıyorum, ciddi anlamda söylemedim ben falan filan diyor. Ben öyle kendi aramızda.
Akşam hediyesini de vereceğim kendilerine İnşallah.
Önemli olan o değil oğlum. Ben hani seni arayıp hani bir sıkıntı yok değil mi? Onu sormaya çalışıyorum. Yok oğlum, pazar günü prova yok zaten. Bir de şöyle bir şey. Yok, kimse kimseye sormadan prova yapılmaz zaten.
Çok teşekkür ederim. Sadece imza atıversiniz olur mu?
Yok oğlum öyle bir şey ya. Hayır ya. Tamam, sorun yok ya, o önemli soru yani. Sen ne yapıyorsun, iyi misin? İyi tamam.
Şuna Baran Bulut yazıverir misiniz toruna?
He?
Bir torun vardı benim, Baran Bulut.
Baran Bulut.
Bulut. Evet, torunumuza da imzalayıveriyorlar. Şu anda on üç yaşında bizim Baran, e, kasetlere merakı yok ama ileride inşallah dedesinden kalma arşive sahip olacak. Bine yakın kasetim var. iki yüz elli plağım var. kırk beşlikler, long play'ler. bin dokuz yüz seksen üçten beri Arif Bey'in hayranıyım.
Yok öyle şey ya bu çocuğu. Kendi aralarında muhabbet etmişler herhalde. Hüseyin'i sana söylemiş yani. Öyle olduğunu mu ne düşünmüşler.
Kendilerine ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yeterlidir. Fazla da yormayayım.
Rica ederim.
Çok sağ olun, var olun.